28 Nisan 2021 Çarşamba, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da Şubat ayında kararlaştırılan korona yardımlarının ödemesi Mayıs ayında yapılacak. Bu ay çocuk parası alan ailelere çocuk başına tek seferlik 150 avro bonus ödenecek. Otomatik olarak çocuk parasına eklenecek. Hükümet yardım alan ailelere ayrıca çocuk başına 100 avro daha ödemeyi düşünüyor. Bu da önümüzdeki günlerde karara bağlanacak. Bunun dışında devlet yardımı alan yaklaşık 3 milyon 800 bin kişiye yine Mayıs ayında 150 avro ekstra bonus ödenecek. Yani yardım alanlar bu ay ekstradan 150 avro alacaklar. Çocuğu olanlar yardım alsalar da almasalar da çocuk başına 150 avro alacaklar. Ekim ayında 300 avro ödemelerinde olduğu gibi. Ayrıca hem yardım alıp hem de çocuğu olanlara bir 100 avro daha ödenmesi planlanıyor. Milletvekillerinin de maaşlarında azalma olacak. Her sene nominal ücret endeksine göre bu maaşlar yeniden belirleniyor. 70 avro azalacak ve ayda 10.012 avroya düşecek. Allah yardımcıları olsun. Bu parayla acaba nasıl geçinecekler? Belki şimdi halkın halinden anlarlar. Tabii bu sadece maaş. Bunun dışında bir de ek ödemeler, imkanlar var. Bakanlar örneğin 15 binin üzerinde maaş alıyor. Sonra ek ödenek, çocuk yardımı, yıllık hizmet gideri, harcırah vesaire derken maaşlar 20-25'i buluyor. Her ay çocuk yardımı alıyorlar 141 avro her ay. Vatandaşa gelince de Şubat'taki yardımı daha yeni ödüyorlar. Yüzün üzerinde sanatçı Merkel'e mektup yazdı ve zenginlerden yüksek vergi alınmasını istedi. Harcamaları kesmek yerine onlardan vergi alın. Almanya'daki en zengin 45 kişi nüfusun yarısından daha fazla varlığa sahip dediler. Hükümet ne yapıyor? Varlık vergisini, emlak vergisini reddediyor. Almanya'da başbakan adayları açıklandıktan sonra anketlerde Yeşiller Partisi birinci sıraya çıkmıştı. Markus Söder daha popülerdi, Bavyera Başbakanı. Ancak CDU yönetimi NRW Başbakanı Armin Laschet'i aday gösterdi. CDU-CSU bloku şu anda %25'in altına indi ve ikinci parti konumunda. Laschet'e bir sürpriz de kendi eyaletinden, NRW'den geldi. Bonn Araştırma Akademisi tarafından Forza'ya yaptırılan ankete göre eyalette yaşayanların %71'i Armin Laschet'in başbakanlık performansından memnun değil. Bu oran 18-29 yaş grubunda %82'ye yükseliyor. Almanya'daki vaka sayısı ise 22.231 olarak açıklandı. Geçen hafta aynı güne göre 2500 azalma var. Can kaybı 312. R değeri, yani hastalığın yayılma katsayısı uzun bir aradan sonra yeniden birin altına indi. Bu salgının gerilemeye başladığını gösteriyor ama hemen de sevinmemek lazım. Aşı olanların sayısı 20 milyon 500 bini geçti. Nüfusun %25'ine yaklaşmış oldu. Sağlık Bakanı Jens Spahn dijital aşı pasaportunun kullanılabilmesi için en kısa sürede yasal değişiklik yapılmasını istiyor. Sarı aşı kartları dijital kartlara aktarılmalı. Yaz aylarında mümkün olduğunca çok kişi dijital aşı sertifikası kullanmalı diyor. Bu sarı kartların sahtelerini yapıyorlar çünkü. Böylece bazı eyaletlerde kuaföre, mağazaya girerken test yaptırmıyorlar. Aman dikkat, onları kullanmak, almak, satmak, aracı olmak suç. Profesör Doktor Uğur Şahin aşının 6 ay sonra etkinliğinin düştüğünü söyledi. Koruyuculuğunun %100'e ulaşması lazım. Üçüncü bir doza ihtiyacımız var dedi. Her sene ya da 18 ayda bir aşı yaptırmak gerekebilir. Dün de Drosten sonbaharda aşının tazelenmesi gerekebileceğini söylemişti. Uğur Şahin Temmuz ya da Ağustos ayında da Avrupa'nın sürü bağışıklığına ulaşacağını tahmin ediyor. İşte o bağışıklığa ulaşacak olan sürü de biz oluyoruz. SPD'nin sağlık uzmanı Lauterbach ise sürü bağışıklığına çok fazla güvenmemek gerektiğini düşünüyor. Nüfusun %70'i bile aşı olsa gerisi enfekte olmaz diyemeyiz. Salgından bireysel kurtuluş yok. Ya hastalanacaksınız ya da aşılanacaksınız diyor. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde AstraZeneca aşısı olan 32 yaşındaki bir kadın ise hayatını kaybetti maalesef. Bild'in haberine göre yapılan otopsi sonucunda ölüm sebebinin aşıya bağlı kan pıhtılaşması olduğu belirtildi. Bu aşıyı belirli bir yaşın üzerindekilere yapıyorlar. Gençlere de diyorlar ki siz bu aşıyı olabilirsiniz ama risk size ait. İşte risk size ait ama şimdi kim verecek bu tavsiyenin hesabını? 30'un üzerinde kişi bu nedenle maalesef hayatını kaybetti. Milyonlarca aşı yapıldı. 30 kişi nedir ki diyorlar. Doğru, çok az. Almanya'da haftada 20 bin kişi zaten eceliyle ölüyor. 30 kişi nedir ki? Ama siz bir de o hayatını kaybeden genç kızın ailesine sorun bakalım. Bir kişi az mıymış, çok muymuş? Anayasayı Koruma Teşkilatı, korona karşıtı protesto hareketi Querdenker'i ülke çapında takibe aldı. Şu ana kadar sadece 4 eyalet takip ediyordu. Bu hareketin anayasal tehdit olabileceği düşünülüyor. Karlsruhe Teknoloji Enstitüsü de çocukların geçen seneye göre günde yaklaşık 1,5 saat daha az hareket ettiklerini ortaya çıkardı. %30'u bu dönemde kilo almış. TV başında, ekran başında, tablet başında geçen sürede yaklaşık yarım saat artmış. Yapılan araştırmalar pandeminin en çok çocukları vurduğunu gösteriyor. Avusturya'da Başbakan Sebastian Kurz 3. dalga ile iyi mücadele ettiklerini söyledi. Vaka sayıları düşüyor. Aşağı Avusturya'da 10 Mayıs'tan itibaren 16 yaş üzeri herkes aşı yaptırabilecek. Yeni mutasyonlar nedeniyle Hindistan'dan uçuşlar da yasaklandı. Belçika'da cezaevlerindeki virüs tehlikesine dikkat çekildi. Yer olmadığı için karantinada pozitifle negatifler birlikte kalmak zorunda kalabiliyor. Uzmanlar bu nedenle hapishanelerdeki doluluk oranının düşürülmesini tavsiye ediyor. İki öğretmen de Belçikalı Paskalya'da Türkiye'ye sınıf gezisi düzenlemiş. İddiaya göre seyahat yasağı kaldırılmadığı için Köln aktarmalı gitmişler. Haklarında bu nedenle soruşturma başlatılmış.
Özel sektörde maaşlara %0,4 zam yapılmak isteniyor. Sendikalar karşı. Belçika'da henüz bu konuda da uzlaşma sağlanabilmiş değil. Evet, Hollanda'da 23 Ocak'tan beri uygulanan sokağa çıkma yasağı bu sabah sona erdi. Bar ve restoranların teras kısımları 12-18 saatleri arasında hizmet verebilecek. Mağazalarda randevu şartı kaldırıldı. Cenazelere de 100 kişi katılabiliyor. Başbakan Rutte, sağlık hizmetleri açısından durum hala kritik ama risk almadan rahatlamak da mümkün değil dedi. Çok enteresan bir açıklama gerçekten. Hollanda'da insidans 320, Almanya'nın 2 katı, açılmalar birbirini izliyor. Sağlık çalışanları ise hükümetin Rus ruleti oynadığını düşünüyor. Demiryolu kontrolörleri de ülkede greve gidecek. Perşembe, Cuma farklı şehirlerde grevler var. 1 Mayıs'ta da ülke çapında bir grev çağrısı var. İngiltere otoyollarda sürücüsüz araçlara izin verecek ilk Avrupa ülkesi olmaya hazırlanıyor. Sürücüsüz araçlar şimdilik 60 kilometrenin altında gidebilecekler. Çocukluğumuzda Jetgiller diye bir çizgi film vardı. Şimdi her yer oldu Jetgiller. Bakalım daha neler göreceğiz. Fransa'da 12 Mayıs'tan itibaren birçok alanda açılmalar gerçekleşecek. Bu konudaki detayları Cuma günü basın toplantısında Cumhurbaşkanı Macron açıklayacak. Ülkede ayrıca aşı kampanyası da ilerliyor. AstraZeneca ve Johnson & Johnson aşıları burada 55 yaşın üstündekilere yapılıyor. Güney Afrika varyantı ülkede yine yayılmaya başladı ama Hint varyantı henüz görülmedi. Hindistan'da gerçekten bir trajedi yaşanıyor. Ölü sayısı günde 2500'ü geçmiş durumda. Büyük şehirlerde, hastanelerde yer yok. Hastalar sokaklarda oksijen tüpüne bağlanıyor. Batılı ülkeler de Hindistan'a yardım etmeyi düşünüyorlar. Biraz daha düşünürlerse zaten ortada yardım edecek bir şey kalmayacak. Şu manzaranın onda biri herhangi bir Avrupa ülkesinde yaşansaydı yer yerinden oynardı. Tüm dünya yardım gönderirdi. Tüm insanlar hakikaten eşit ama bazıları daha eşit. Avrupa ucu kendine dokunmadıkça rahatını pek bozmuyor. Yunanistan'da bir dernek Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurdu. Türkiye'den gelen mülteciler Ege'de zorla geri gönderilmeye çalışılıyor çünkü. Ölürlerse ölsünler. Avrupa Birliği bunu biliyor. Aman bizim rahatımız bozulmasın diye sesini çıkarmıyor. Herkes halinden memnun. Almanya'da Sayıştay siyasi partilerin vakıflarındaki maaşları denetledi. En üst kademe kamu yöneticilerinden bile daha fazla para alanlar varmış. Uyarıda bulundu. Almanya'da bu partilere yakın siyasi vakıflar var. CDU'nun Konrad Adenauer, SPD'nin Friedrich Ebert gibi. Bunlar partilerin oy oranlarına göre halkın parasıyla, yani bizim vergilerimizle finanse ediliyor. Ama bazı yöneticilere 12 bin avrodan fazla maaş ödenmiş. Sendika başkanları zaten 15-20 bin avro maaş alıyorlar. Ayrıca şirket yöneticisi oldukları için firmadan da para alıyorlar. Sonra bu düzen neden değişmiyor? Neden değişsin ki?
Suyun başındakiler hallerinden gayet memnunlar. İktidarı da memnun, muhalefeti de memnun, sendikası da memnun. Bunu sadece Almanya için değil tüm ülkeler için söylüyorum. Türkiye için de geçerli. Tam kapanma geldi, kapat dükkanını git diyorlar. Bu insanlar nasıl geçinecek? O gün kazandığı parayla ekmek alan insanlar var. O gün kazanamazsa o gece aç yatan insanlar var. Alman Sağlık Bakanı Hartz IV varsa yoksulluk yoktur diyor. İki sokak öteye git bakalım yoksulluk var mıymış yok muymuş. Sonra diyorlar ki korona konusunda biz göçmenlere ulaşamıyoruz. Aşı olmuyorlar. Hangi konuda ulaşabiliyorsunuz göçmenlere? Bu insanlar okulda, iş yerinde, devlet dairesinde ayrımcılığa uğrarken ulaşmayı düşündünüz mü? Siz haklarınızı biliyor musunuz diye sormayı düşündünüz mü? Ama şimdi düşünüyorsunuz. Çünkü hak ettiği halde gimnazyuma gönderilmeyen ve kapasitesinin çok altında bir işte çalışan göçmen genç sizi rahatsız etmedi. Aksine memnun oldunuz. Ama korona olan bir göçmen genç size de bulaştırabilirdi. Bu nedenle şimdi ona ulaşamadığınız aklınıza geldi. Bir sürü proje yapılıyor. Entegrasyon, uyum, birlikte yaşam. Milyonlarca avro para harcanıyor. Çoğu dostlar alışverişte görsün. Sırf yapmış olmak için. Davetlere katılıp fotoğraf çektirmekten başka bir şey yapmayan bir grup siyasetçi, dernekçi var. Altına da yazıyorlar, temaslarda bulundu. Fikir alışverişi yapıldı. Vatandaşlarımızın sorunları istişare edildi. Bunlar yazıyorsa bilin ki hiçbir şey yapılmamıştır. Çünkü bir şey yapılsa ne yapıldığını yazarlar. Almanlar da seçimlerden 2 hafta önce işte böyle bir iki yeri ziyaret ederler. Bir de başbakan adayının eline döner bıçağını verip tezgahın başına bir fotoğraf çektirirler mi olay bitmiştir. Orhan Veli diyor ya, neler yapmadık şu vatan için. Kimimiz öldük, kimimiz nutuk söyledik, kimimiz de işte böyle siyasetçilik, dernekçilik, toplantılara gittik, balolara gittik, fotoğraf çektirip Instagram'dan paylaştık. Bu kadar. Sen anlatıyorsun ama kim dinleyecek derseniz onda da haklısınız. Dedik ya, köşe başları tutulmuş, herkes halinden memnun, kimsenin bir şey yapmaya niyeti bile yok. Olsun. İsmet Özel'in dediği gibi biz bağıracağız, birileri hiç duymayacak, hep aynı hikaye. Duyanlara selam olsun. Hoşçakalın.